Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle Lego'dan kılıç yapıyoruz. Ama şöyle bir konseptimiz var. Abim benim önceden bir tane baltamı kırmış Lego'dan. Ve onu kılıç yapmış. Benden habersiz. Ben de şimdi ondan intikam almak için bir tane kılıç yapacağım. Gelin videomuza gelin. Evet arkadaşlar. Burada similimiz var. Yani daha çok geliştireceğiz şunu. Şurada da abimin benden çaldı. Onunla vs atacağız. Ben Toprak tutabilir misin?
Ben de hakemim.
Yani şey olabilir misin?
Kameraman.
Bu arada benimkinin şurası kırılabilir çünkü orada çok güçlü değil.
Ben sana dur dur dedim. Dur 2 dakika bir şey bakacağım. Tamam kamera. Parmağın dur. Toprak o parmağın orada olmasın. Şöyle tut bak.
Tamam.
Şöyle. Arkadaşlar şu an kardeşime nasıl tutacağını öğrendim. Neyse Toprak kılıca tut bana değil. Kılıca. Kılıç gözüküyor mu?
Evet.
Tamam. Ben şu
50 beleş
Şuradaki benim özel parçayı.
Arkadaşlar hemen bu ben biraz yapıp geliyorum. Toprak dur dur.
Durdu.
Başladı mı?
Evet. Evet.
Arkadaşlar şurayı tasarladım. Şimdi şurayı yapacağım sizlerle birlikte.
Çok uzun yapmayı istemedin değil mi? Ucu direkt kırılabilir.
Evet. Şurayı biraz kalın yaptım göreceğiniz üzere. Toprak. Benim de güzel. Şurayı şöyle yaptım. Toprak. Yana bir çevirme. Böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi Toprak. Kılıcı. Şimdi arkadaşlar.
Ben sadece kalıcı çekiyorum şu anda. Sen ikiniz bir. Ben direkt ayağa kalkayım.
Toprak şuraya otur. Şuraya otur. Çekiyor mu?
Evet, senin yüzüne görüyor. Bütün her şeyi görüyor.
Arkadaşlar şimdi şuraya iki tane parça koydum. Oğlum keşke hızlandırılmış şey yapabilseydim.
Ne?
Hızlı çekim. Tamam şuraya hızlı. CapCut'tan denerim ama.
Ölecek yani. Çok güzel.
Ne yapıyorsun Toprak?
Peki ya, yanlışlıkla yana çevirdim kamerayı.
Kafanı kaşıdın değil mi?
Evet ya.
Hiç bir kameraman öyle bir şey yapmaz. Aldın işte.
Etmeyin arkadaşlar. Bütün planlarını da sonra ettim. Deniz bunu yenecek şimdi. Öyle bir ben
Toprak.
Oğlum senin yüzünü çekiyorum.
Oradan bir şey dediğin duyuluyor.
Yok ya, bir şey demedim.
Bu arada konuştuğun yer mikrofon değil. Şarj yeri.
Yo.
Of, kalkamıyorum da. Çıkıyoruz.
Öyle mi çekilir Toprak? Ya hayır, video. Gülme. 2 dakika bir videoyu durdursana. Şuraları şöyle yapsın. Bunu tutun. Dur 2 dakika öyle açıda tut.
Seni tam ekrandan alıyor şu anda.
Oğlum çok uzağa niye gidiyorsun? Hiçbir şey gözükmüyor.
Oğlum sen gözüküyorsun.
Aşağı. Tam buraya. Otur. Tamam.
Böyle bacağın gözüküyor. Bak şöyle uzaktan ben açıyorum. Tamam, her şey gözüküyor.
Oo! Toprak şuraya gel ya. Geç şuraya.
Tamam oldu. Her şey gözüküyor.
2 dakika bir şey yapacağım. Arkadaş 2 dakika bekleyin.
3 kayıt.
Deniz gider misin?
Çıkıyorum ben izleyeceğim.
Deniz git.
Kılıç nasıl bir şey öğreteyim sana.
Deniz. İyi çekiyor mu Toprak?
Seni çekiyor, kılıcı da çekiyor.
Tamam.
Ceren kamera derdinde.
Başkanın derdinde. Arkadaşlar bu arada Toprak ile Demir kanalına da abone olmayı unutmayın. Kendileri benim arkadaşımdır.
Kendileri mi?
Toprak ile Demir benim arkadaşım.
He. Ben de başka bir YouTuber zannettim. Benim kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Onlar benim adını söylemezsen olmaz.
İyi.
Kimse senin kanalına abone olmaz.
Nensiz Toprak.
Adamsız Toprak yani. Adam değil bu.
Bunlar bu üç arkadaşı falan bir tane YouTube kanalına koyacaklarmış ama söylemem.
O Deniz'in kanalı. Bir durdursana Toprak, bir şey diyeceğim.
Delirtti ya bu çocuk. Neyse arkadaşlar, kulübüne devam ediyoruz. Şu an çok kötü bir kulüp. Şurası çok iyi tutulabilir değil. Ben bilse ben yapıp geliyoruz.
Ve gidelim.
Kameraman topraktan kameraman şeyini aldım. Şimdi daha iyi. Benim artık daha rahat. Neyse. Birazdan geliyorum. Bu haberi vermek için de bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim bu arada. Yani diyorum ki abonelik mi satın alsam? Abonelik satın almak derken YouTube'da şöyle bir olay var. Şimdi 1 dolara 100 abone olabiliyorsun. Ben ne diyorum ki bir 200 abone mi alsam? Bu yoruma yazacağınız şeyler bu kararı açıklayacak. Zaten bundan anketleri şey yapacağım. Bu arada eğil katılıyorum yakında. Onu da bir baştan söyleyeyim. Görüşürüz. Arkadaşlar bitti sonunda kılıç. Böyle bir şey oldu. Şu kulübünü değiştirelim. Kılıç bitti. Şurayı şöyle değiştirdim. Ve ben savaşa gidiyorum. Hadi gidelim.
De. Evet arkadaşlar, Rüzgar ve Deniz şu an savaşacak. İkisinin de kılıcı hazır.
Başlıyoruz.
Evet.
Şşş, kılıcı bu.
Rüzgar hazırlığını yapıyordur ve yapmayı unutmuş önceden.
Niye oraları boş bıraktın gerizekalı? 1, 2, 3 baş.
Deniz'den başladı.
Bir şey unutmuşum.
<laughs> Neyi?
Kulpla ana kılıcın şeyine birleştirmeyi.
Ay!
Lan bana vuruyor.
Yok.
Oğlum ikinci rounda geleceksin sen.
İkinci round yok.
İkinci round var.
Yok.
Var.
Yok.
Ya o zaman ben hazır değildim ki ya. İkinci round.
Bana ne? Yendim, yendim, yendim.
Hayır, ikinci round var.
Yendim. Ağlıyor, ağlıyor.
Ağlamıyorsan gel ikinci rounda gel. Ağlamıyorsan.
İkinci rounda gelin, bize ağlamasın. Bu turda da ağlamasın, gel. Yine yener Rüzgar. Kaydı durduruyoruz arkadaşlar.
Seninki de parçalamış.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Teyze kavga ettik. İkinci round yok. Yendim. Hepinize görüşürüz.